Not bıraksın. Bakar mısınız?
Ee, evet Mete Bey.
Buyurun efendim.
Espresso istiyorum. Deminki yeteri kadar sert değildi.
Tabii.
Ee, şu anda müsait değil Mete Bey. Peki efendim. Ee, akşam Sarnıç'ta sizin için yer ayırtmış. Saat sekizde orada olmanızı rica ediyor. Ee, o her halükarda gidip sizi orada bekleyecekmiş. Ee, sesi çok kötü geliyordu.
Evlenme teklif ettiği restoran. Klişe romantik oyunlarla sıyrılacak aklı sıra. Evet. Bizim kuaförümüzü ara. Umut'a söyle Fatih ayarlasın. Öyle müşterim varmış falan dinlemiyorum yani.
Gelmeyeceğini düşünmeye başlamıştım.
Gelmeyecektim. Ama bir açıklamayı hak ettiğimi düşündüm. İnsan <laughs> omuz omuza bunca yıldır beraber aynı yolda yürüdüğü yol arkadaşının ona reva gördüğü bu çirkinliği nasıl bir senaryoyla açıklayacağını merak etmeden duramıyor. Söylediklerinin özrü kabahatinden büyük. Farkında mısın Mete? Sonuçta biz bu işi, bu noktayı birlikte kurduk, birlikte hedefledik. Yani bu süreçte evliliğimiz yıprandıysa benim bundan niye haberim olmadı? Birlikte çözüm üretebilirdik. Birlikte bir şeyler yapabilirdik. Ama sen gidip <laughs> üç günlük bir şırfıntıyla benim ofisimde, benim elemanlarımın gözü önünde böyle bir ucuz ilişkiyi kendine nasıl yakıştırdın? Bana nasıl yakıştırdın?
Konuşarak bu sarmalın içinden çıkamayacağız. Hep başa döneceğiz belli. Bir suçlu aramanın manası da yok. Ama eğer için rahatlatacaksa tek suçlu benim, kabul. Haklısın, böyle olmamalıydı. Haklısın, durum çok çirkin. Bütün bunları kabul ediyorum.
Haklı olmak rahatlatmıyor ama. Haklısın demek de kurtarmayacak seni. Ha sen <laughs> evliliğimiz, ilişkimiz nasıl bir yara aldı farkında değil misin acaba Mete? Ha sen nasıl kendini affettirebileceksin ben çok merak ediyorum şu anda, bilemiyorum yani.
Affetmeni beklemiyorum Asude. Güzel bir ilişki yaşadık. Birbirimize güzel şeyler kattık. Şimdi güzel bir şekilde bitirelim istiyorum. Senden tek beklentim bu. Bazen ne, ne yapsan da bit- bitiyor işte. Üzgünüm.